Herkese selam. Yaş problemlerini 2020 yılında çıkmış TYT sorusuyla beraberiz. Bir botanik bahçesinde 2015 yılında her biri 7 yaşında olan bir grup öğrenci, 2020 yılında ise her biri 10 yaşında olan başka bir grup öğrenci geziye gitmiştir. Gruplara bahçeyi gezdiren görevli, bahçedeki aynı tarihi ağaç için iki gruba da bu ağacın yaşı hepinizin yaşlarının toplamına eşittir demiştir. Bu iki gruptan ilk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından 10 fazla olduğuna göre 2020 yılında bu ağaç kaç yaşındadır diyor arkadaşlar. Şimdi bakınız burada güzel bir soru. Çok zor bir soru da değil. Bu ağacın yaşı hepinizin yaşları toplamına eşittir lafını iki kez kurmuş adam. 2015 yılında 7 yaşındaki gruba kurmuş. 7 yaşındaki grupta kaç kişi var bilmiyorsunuz. Mesela x tane diyelim. 2020 yılına gelen grupta da 10 yaşındaki gruptan kaç tane var bilmiyorsunuz. Y tane de o kadar insan var diyelim 10 yaşında. Ve demiş ki her ikisine de bu ağacın yaşı hepinizin yaşları toplamına eşittir. Ama tabii ağaç arada bir 5 yıl fark olduğu için büyümek zorunda. Yani o detayı kaçırmamanız lazım. Bir de şu bilgi var tabii. İlk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından 10 fazla. Yani buradaki y ise hani bunu silip bunun yerine artık hani gruptaki öğrenci sayısının y artı 10 olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve şunu da unutmayın. Ağaç ikinci grup geldiğinde 5 yıl daha yaşlı. Yani şu grup geldiğinde bu gruba göre 5 yıl daha yaşlı. Ağacın yaşı zaten bunlar. Dolayısıyla buradaki ağacın yaşı 5 yıl yaşlanıyor ve 10y oluyor. Bakınız gördüğünüz gibi denklemini de kurduk. 7y artı 70, 75 oldu burası. O da eşit 10y. Bakınız 3y 75. Gördüğünüz gibi y eşittir 25 çıktı hemen. Ne diyor soru? İşte 2020 yılında ağaç kaç yaşındaydı? 2020 yılı şuydu, unutmayınız, 10y idi. Dolayısıyla 25 çarpı 10 2020 yılında 250 yaşında. Yani doğru cevap Denizli olmalı.